Edirne'nin batısına uzanan Talat Paşa Caddesi'nin bitiminde Mihal Bey Köprüsü'nün karşı tarafında güneybatıda yer alan Gazi Mihal Camii'nin kuzey cephesinde taç kapının üzerindeki dikdörtgen bir taş levhada yapının 1421 tarihli inşa kitabesi bulunmaktadır. Gazi Mihal Camii tamamen kesme taşla inşa edilmiştir. Duvarlarda nadiren mermer kaplamalara da rastlanmaktadır. Derin bir niş yani üstü kemerli duvar hücresi biçimindeki kuzeydeki taş kapıdan kuzey, güney aksındaki ilk olarak üzeri kubbeli orta sofa yani hol ile onun güneyindeki üzeri beşik tonozla yani silindirik bir örtü ile esas ibadet mekânına ulaşılmaktadır.